Samsun'un 19 Mayıs bulvarında onarılan bariyerlere rağmen yolun ortasından geçmeye çalışan yayalara polis ekipleri ceza yağdırdı. Bariyerleri aşıp trafiğe atlayan çok sayıda vatandaşa, yaya geçidi varken taşıt yolundan geçmek suçundan 993 Türk Lirası para cezası kesildi. İlkadım ilçesindeki Cumhuriyet Meydanı ile Bulvar AVM arasındaki 19 Mayıs bulvarında Mecidiye alt geçidi ve iç kavşaktaki yaya geçitleri bulunmasına rağmen bazı vatandaşlar, trafik güvenliğini tehlikeye atarak yolun ortasındaki demir bariyerleri aşarak karşıya geçmeyi sürdürüyor. İhlallerin artması üzerine daha önce zarar gören bariyerler yenilenip demir kaynakla güçlendirilse de uygunsuz geçişler engellenemedi. Yayalara yönelik uygulama başlatan İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı trafik polisleri, 100 metre mesafe içinde geçit bulunmasına rağmen kurallara uymayan çok sayıda kişiye 2918 sayılı Karayolları Trafik Kanunu'nun 68(1)b maddesi uyarınca 993 Türk Lirası para cezası uyguladı. Yaya geçidini kullandığı için ceza yiyen siyah, yasak yerden geçtiğim için ceza yazdılar.
Zengin şeyler.
Varış yollarını kaldırsana git.
Tamam hadi aldıysan cezanı git.
Ha, almayacağım cezamı da sizin olsun. Ne bileyim, oradan geçmişiz, ceza yazıyorlar.
Kaç lira ceza yediniz?
Bilmiyorum kaç lira olursa olsun. Gitsinler oraları kaldırsınlar.
Yakında yaya geçidi var mı?
Var az ileride alt geçit.
Burada bu tarafta da var ama yaya geçidi.
Geçen gidemiyorum, gidemedim de. Yürüyemiyorum fazla zaten. Karşıya geçiyorum.
Barış, Barış.